Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Wither ile Warden'ı savaştıracağız. Evet, Wither ile Warden'ı bir tane arkadaşım istemiş, Wither ile Warden'ı savaş. İşte yani yorumlarda böyle bazı istediklerinizi yaparım. Yani yapabildiklerimi yaparım. Yani öyle bir şey. Bir tane arkadaşım demiş Wither'la Warden'ı savaştır. Bir de arkadaşlar 8 abone olduk ama bizim hedefimiz şu an 10 abone. Yani abone olup like atarsanız sevinirim. Hadi bakalım. Ben burada güzel bir arena inşa ettim arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Burada Wither'la Warden'ı savaştıracağız. Şimdi bu arada şurada başka arenalar var. Şu kenarlarda. Bir de orası Wither dolu. Ay Wither diyorum, Warden dolu. Neyse hadi bakalım. Şu ruh kumunu koyalım. Hadi bakalım hemen. Hadi bismillah. Bekçiyi koyduk. Bekçi yani Warden. Lan iki tane koyduk. Eyvah iki tane koyduk. Eyvah eyvah git lan. Git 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 git. Git lan git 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 git. Abi yanlışlıkla iki tane koyduk ya. Üf. Neyse hadi hemen öl hemen öl hemen öl hemen öl. Ölsene lan. Ölmüyor ki abi, ölmüyor. Hadi öl ya, vakit kaybı yapıyorsun bizim için. Ölsene oğlum, yanlışlıkla bir tane daha koyduk ya. Kötü oldu, neyse boş ver. Hadi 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 hadi, akşam oldu, bir saat hemen gündüz yapayım bakın. Öl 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 öl. Saati gündüz yap hemen. Saati gündüz yap, saati gündüz yap. Hah, öldü. O diğeri nerede? Evet Warden, hazır mısın? Ben burada Warden tutuyorum. Wither cehennemde yaşıyor arkadaşlar ya. Valla böyle saçmalık mı bu, neyse. Evet. O Wither ne yapıyorsun lan? Bu arada arkadaşlar bunun her yeri katman kayısı. Yani hiçbir şekilde dışarı çıkamazlar arenadan. Yani baksana alt kısım bile katman kayısı. Ona lan Wither buradan duvarın üstünden geçebilir ama o sıkıntı. Yok yok yetişemiyor, tamam. Uy, Warden o efsane hareketini yapıyor abi. Buraya sıkıştılar. Böyle kenara itelim. Heh, tamam. Sıkışmışlar abi orada. O yüzden kenara ittik. Bir bakalım. Arkadaşlar burada telefonda dünya kadar yer açtım. Yani 20 dakikalık bir video falan çekelim. Hatta 30 dakika falan bir video çekebilirim şu an. İyi oldu ya. Al abi. Bu arada bu videodan sonra Minecraft tek blok videosu çekeceğim. Heyecanlısınızdır inşallah. Yani bu videodan sonra Minecraft tek blok çekeceğim. Burada bir Warden of Wither'ın etkisine kapılmış Wither vurmadığı zaman da hasar oluyor bakın. Evet, böyle bir durum var. Evet bakalım. Warden sıkıştı bu arada lan. Evet sıkışmamış, tamam.
Oyun dondu. Bir şey yok. Bir şey olmuyor hala. Evet, Wither'la Warden'ın savaşı. Biz AFK mı bekliyor yoksa? Yok yok, böyle hareket ediyor. Orada bir beyaz sütunlar mı? Boş ver. Ben koymuşumdur oraya. Bu arada abi arenayı mahvettiler. Baksanıza arena şu kısmı tamamen gitmiş. Yani bu kısmını tamamen yok etmişler. Tamam. Uf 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 abi Warden'a bak lan. Warden çok efsane bir hareket yapıyor. Hadi Warden, hadi Warden. Ben Warden tutuyorum. Wither cehennemin dibinde yaşadığı için Wither'ı tutmuyorum. Wither cehennemin dibinin patronu. Aslında Wither Minecraft'ın şeytanı diyebiliriz. Bize vesvese vermesin lan. Vallahi öl lan, geber git. Neyse. Ölecek zaten kesin. Yani Warden kazanan. Warden'ın bir sürü kalbi var. Of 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 of. Abi yalnız nasıl da savaşıyorlar ya. Vallahi aslanlarım benim, nasıl güreşiyorsunuz lan. Hadi Warden, hadi Warden. Ben Warden koçuyum abi lan. Hadi bakalım kim kazanır sence, bakalım. Videonun sonunda göreceğiz. Allah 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 abi, Wither ölmek üzere. Wither ölmek üzere olunca böyle bir şey oluyor. Yani kolayca olur, bir de normal Wither iskeletler spawnlıyor. Gidin lan. Allah Allah Allah. Allah. Aman aman. Aa, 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 aa. Kazanan Warden. Kazanan Warden arkadaşlar. Evet abi, Warden kazandı. Aferin lan. Aferin koçum. Allah. Wither iskeleti öldürdü. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bence şu Warden'ın bir işini bitirelim de. Hadi git Warden, hadi git, senin işin yok. Hadi sen de öbür dünyaya git. Sen de Wither'la arkadaş ol orada. <laughs> Tamam neyse, hadi git git git. Tamam hadi git evine, git evine. Antik şehire git sen. Antik şehire gitsene lan. Neyse. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda hoşça kalın. Bay bay, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoya like atın.